Mersin Tarım, Gıda ve Hayvancılık Fuarı'na ev sahipliği yapıyor. Fuara yüzden fazla firma katılıyor.
Mersin Tarım Gıda ve Hayvancılık Fuarı Yenişehir C N R Expo Fuar Merkezi'nde açıldı.
Mersin beş buçuk milyar dolar değerinde tarımsal üretim değeriyle, yine aynı şekilde bitkisel üretim değeriyle ülkemizin en önemli kentlerinden biridir. Tarım üretim kentlerinden biridir. Yine alan bakımından baktığımızda örtü altı sebzeciliğinde yüz elli sekiz bin dekar üretim yapılan saha ile Türkiye'deki örtü altı üreticiliğinin yüzde yirmi beşine tekabül etmektedir.
Onuncusu düzenlenen fuar sektörün profesyonellerini bir araya getirdi. Organizasyona yüzden fazla firma katıldı.
Bazı ürünler iklimden dolayı Polonya'da yetiştirilemiyor. Bu yüzden fuarınıza katılmak istedik. Buradaki ürünlerle ilgileniyoruz.
Fuar sekiz Mart'a kadar açık kalacak.
Ve şimdi